Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde düzgün yakınsaklık kriterlerinden Dirichlet testinden bahsedeceğiz. Başlayalım. G N negatif olmayan fonksiyonların bir dizisi olsun. Eğer I aralığında bakın F N serisinin kısmi toplamlar dizisi sınırlı. Daha sonra G N azalan ve G eşittir sıfır fonksiyonuna düzgün yakınsak. Yani bu ne diyor? G N düzgün yakınsar G fonksiyonuna, G fonksiyonu da sıfır olacakmış. Bu her zaman, her soruda bu şekilde olacak. Bu iki durum sağlanır ise F N çarpı G N serisi I aralığında düzgün yakınsaktır diyoruz. Şimdi daha iyi anlamak için genel sorumuza bakalım. Bize bir F N X verecek. F N X. F N X çarpı G N X olacak şekilde fonksiyon serisinin I eşittir A virgül B kapalı aralığında düzgün yakınsak olduğunu gösteriniz diyor sorumuz. Birinci adım yine arkadaşlar Abel testindeki gibi birinci adım F N X ve G N X'i belirlemek. Nasıl belirliyorduk? G N X'li X'li ifadeler, F N X'i ise arkadaşlar X'li olmayan ifadelerden yapmaya çalışıyorduk. İkinci adımda burada bakın ne diyor? F N serisinin kısmi toplamlar dizisinin sınırlı olduğunu söylüyor. Biz bunun sınırlı olduğunu göstereceğiz. Peki bu nedir? Her x eleman I için şöyle söyleyelim. F N X'in sınırlı olabilmesi için gerek ve yeter şart her x eleman I ve her n eleman n için bakın bunda yine mutlak değer içerisinde arıyoruz. Küçük eşittir R olacak şekilde bir R eleman R sayısı varsa o zaman biz buradaki F N X'e sınırlı olduğunu söyleyeceğiz. Burada dikkat ederseniz bakın burası mutlak değer içerisinde. Yani buradaki sayı en küçük sıfır olabilir. Dolayısıyla yani sıfır küçük eşittir R olacak. Dolayısıyla buradaki R de sıfırdan büyük ya da eşit bir pozitif sayı olacağını görmemiz gerekiyor. Üçüncü adımda ise bakın burada söylüyor. G N azalan ve G eşittir sıfır fonksiyonuna düzgün yakınsak olduğunu göstereceğiz. Bakın burada ne dedik? Ee, şurada G N X'i x'li ifadelerden seçeceğiz. Yani Abel testindeki gibi yakınsak olduğunu gösterdim. O zaman düzgün yakınsaktır diyemiyoruz. Neden? Çünkü içerisinde x'li ifadeler olacak. O zaman ilk başta bildiğimiz limitli gösterimi kullanacağız. Yani G N X'in x eşittir sıfır fonksiyonu düzgün yakınsak olduğunu göstereceğiz. Ve diyeceğiz ki G N X düzgün yakınsar G'dir diyeceğiz. Ve daha sonra Dirichlet'in bütün şartları sağlandığından verilen seri I üzerinde düzgün yakınsaktır diyeceğiz. Hemen örneğimize geçelim.
Bu sorudan önce şunu çözelim. Evet. Sorumuzda eksi bir üzeri n bölü n artı x fonksiyon serisinin i eşittir sıfır kapalı sonsuz açık aralığında düzgün yakınsak olduğunu gösteriniz diyor. Burada Dirichlet'i kullanacağız. Birinci adım, birinci adım. Tabii siz diğerlerinden de çözmeye çalışabilirsiniz. Hem alıştırma olur. Birinci adım. Ne yapacağız? Fnx'i ve gnx'i belirleyeceğiz. Fnx eşittir ve gnx. Ne demiştik? Gnx x'li ifadelerden, fnx ise geri kalan, yani fnx'e bir şey yazdıysak geri kalan da burada olacak zaten. Burada bakın n artı x, x'li ifade. Burada x bir ifade yok. O halde gnx'imiz bir bölü n artı x olsun. Geriye ne kalıyor? Eksi bir üzeri n kalıyor. O da fnx olsun. Ve bu şekilde olsun diyoruz. İkinci adıma gelelim. İkinci adım. İkinci adımda göstermemiz gereken şey neydi? Şurayı seri içerisine yazıp kısmi olarak onun sınırlı olduğunu göstermekti. Yani şu şekilde yazalım. Fnx sınırlı mı? Sınırlı mı? Peki bunu nasıl tanımlayacağız? Şöyle göstereceğiz. Fnx eşittir. Yine toplam sembolü. İçeriye ben eksi bir üzeri k yazacağım. Bu k'yi de buradaki n'ye göre belirleyeceğim. Yani k'miz birden başlayacak, n'ye kadar gidecek. Bu da bakın k gördüğüm yere bir yazarsam eksi bir, iki verirsem artı bir, üç verirsem eksi bir, dört verirsem artı bir şeklinde gidecek. Ve en sonda eksi bir üzeri n. Tabii şurada bir artı olacak. Bu şekilde tanımlanacak. Nedir dedik? Eğer, şöyle diyelim, eğer buradaki n'miz, n'nin ne olduğunu bilmiyoruz. N hakkında bildiğimiz tek şey onun bir doğal sayı olması. Eğer n çift ise, çift ise bu cevabı ne olacaktır? Bakın bunlar hep birbirini götürecek, götürecek, götürecek. En son n çift ise burası artı bir olacağından cevabımız şöyle diyelim. Fnx ne olacak? bir olacak. Ama n de, e, çift değil de tek olursa, n tek ise bu durumda Fnx ne olacak? Bakın burası bu sefer eksi bir olacak. Dolayısıyla cevabımız eksi bir diyoruz. Yani bakın çıkacak değerler için ya eksi bir olacak ya bir olacak. Biz bunu üstten sınırlamak istiyoruz. O halde şöyle söyleyebiliriz. Burada fnx küçük eşit bir olup sınırlıdır. Evet, böylece sınırlı olduğunu göstermiş oluyoruz ve üçüncü adıma gelelim. Üçüncü adım. Üçüncü adım ne diyordu bize? G n'in, şöyle yazalım. G n'in G'ye, bu da sıfır fonksiyonuna düzgün yakınsak olduğunu göstermemizi istiyordu. Bunun için de şunu söyleyelim. Öncelikle epsilon n dizisini oluşturalım. Şimdi normalde limit falan alıyorduk ya. Limiti biz niçin alıyorduk? Şöyle söyleyelim. Fnx, bunun limitini alıyorduk ve buradan bir f buluyorduk. Değil mi? Daha sonra bunun düzgün yakınsak olduğunu söylüyorduk. Bize burada zaten f'i vermiş. F'in g eşittir sıfır olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla tutup limit almak gibi bir ihtiyacımız yok. Direkt şunu yapıyoruz. Epsilon n dizisini bulalım. Neydi epsilon n dizisi? Supremum x eleman i için mutlak değer içerisinde g n x eksi, bakın bu bize verdiği için, bunu bize verdiği için biz limit almıyoruz dedik. Buradan yerine yazarsak eğer yine supremum x eleman i için g n x'imiz neydi? bir bölü n artı x'ti. Yerine yazalım. bir bölü n artı x. Buradaki g'miz daima sıfır. Tanım atacak olursanız eğer bakın burada daima sıfır deniliyor. O yüzden direkt sıfır yazdığımızda bunu elde etmiş oluruz. Peki supremum ne diyordu? Bunun alabileceği en büyük değer için x'i söylüyordu. Burada bakın n'miz bir doğal sayı. X'imiz nedir? Yani o da sıfırdan büyük ya da eşit bir sayı. Dolayısıyla biz x gördüğümüzde ne verirsek verelim, buradaki sayı yani taban büyüyecek. Burası büyürse değil mi? Taban büyürse sayının tamamı küçülür. O halde x yerine biz sıfır veririz ve cevabımız buradan bir bölü n çıkacaktır. Daha sonra ne yapıyorduk? Bunun yani epsilon n dizisi bir bölü neymiş? Bunun limitini alıyorduk. Yani limit n giderken sonsuza epsilon n. Bu da eşittir. Limit n giderken sonsuza bir bölü n, o da eşittir sıfır olduğunda bakın düzgün yakınsak olduğunu göstermiş oluyoruz. G N G'ye, G eşit sıfıra, direkt G diyelim. X eleman I aralığında düzgün yakınsaktır dedik. Ve böylece bütün şartları sağlatmış oluyoruz. O halde yazalım. Dirichlet Testinden burada bize seri vermiş değil mi? Evet. Verilen seri düzgün yakınsaktır diyelim. Verilen seri düzgün yakınsaktır. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Sorumuzda bir eksi x çarpı x üzeri n bölü n fonksiyon serisinin i eşittir sıfır virgül bir aralığında düzgün yakınsak olduğunu gösteriniz diyor. Yine birinci adımımız neydi? Fnx ve gnx'i belirlemek olacak. Buradan fnx eşittir ve gnx. Burada gnx'imiz x'li ifadeler, fnx ise kalan ifadelerdi. Burada bakın x'li ifadelerimiz neler? Şurası bizim için x'li ifadeler olacak. Dolayısıyla gnx'imiz bir eksi x çarpı x üzeri n olacak. Buradan kalan da bir bölü n. Buradan kalan dediğim şey şu. Fnx çarpı gnx eşittir şurası olacak. Yani siz şurasına gnx derseniz burası da fnx olmak zorundadır diyoruz. Şöyle v diyelim. Bu şekilde olsun. Seçimimizi yaptık. İkinci adım. İkinci adım. İkinci adımda buranın toplam sembolünü alıyorduk ve sınırlı olduğunu gösteriyorduk. Yani şu şekilde fnx sınırlı mı? Bunu göstermemiz gerekiyor. Sınırlı mı? Bunu da şöyle gösterelim. Fnx eşittir. Yine diğer soruyla benzer şekilde bir bölü k olarak yazalım. Biraz daha düzgün yazmaya çalışayım. Şöyle bir bölü k. Burada k'miz birden başlıyor n'ye kadar. O halde burası ne olacak? Bakın bir verirsek bir, iki verirsek bir bölü iki, üç verirsek bir bölü üç, nokta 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 en sonunda n vereceğiz ve cevabımız bir bölü n çıkacak. Şimdi burada n'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece bildiğim şey şudur ki doğal sayıdır. Biz bunu n'yi mesela yüz versek burası ne olur arkadaşlar? Ee, ne olacağını bilemeyiz ama bildiğimiz şey şu ki buranın cevabı ikiden küçük olacaktır değil mi? Bakın bir, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü beş topladığımız zaman ikiye yaklaşıyoruz ama hiçbir zaman iki olamayacağından burasının sınırlı olduğunu kolayca görebiliyoruz. Ama buradaki n'nin tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için burada küçüktür, ikidir, üçtür, beştir gibi bir cevap söyleyemiyoruz. O yüzden daha garanti olması için şöyle olup Fnx sınırlıdır diyoruz. Sınırlıdır. Sebebi ise şunu söylemek istiyorum. Bakın hatırlayacak olursanız eğer şu şekilde bir seri veriliyordu. bir bölü n. Burada n'miz birden geliyor. Sonsuza kadar gidiyor. Buna P seri testini uygularsanız bunun cevabı ıraksak çıkıyor. Yani, e, hani bir bölü bir, bir bölü iki, bir bölü üç topladığınızda bunun cevabı sonsuza kadar gidiyor. Çünkü sonsuzda bir işlem yapıyorsunuz. Bu da bir problem oluşacağından dolayı hani şöyle söyleyip rahatça geçebiliyoruz. Buradan üçüncü adıma gelelim. Üçüncü adım. Üçüncü adım. Üçüncü adımda ne yapıyorduk? G N X'in G'ye düzgün yakınsak olduğunu gösteriyorduk. Yani G N X şöyle gösterecek olursak eğer, ya da G N diyelim. G N düzgün yakınsak G mi? Bunu göstermek istiyoruz. Şöyle silelim burayı. Bu da önce ne yapıyorduk? Epsilon n dizisini oluşturuyoruz. Bakın yine söylüyorum. Normal bir soruda biz ne yapıyorduk? İşte limitini alıyorduk değil mi? Buradan bir fx buluyorduk. Fx işte verilen aralıkta e, sürekli mi diye düşünüyorduk. Sürekli ise devam ediyorduk. Epsilon'u falan oluşturuyorduk. Buradaki limit almamızın amacı fx'i bulabilmek. Ama bize zaten fx'i veriyor. Diyor ki bize bakın fx'in sıfır olduğunu bize söylemiş. O yüzden bu işlemi atlıyoruz. Direkt epsilon n dizisini oluşturuyoruz. Peki epsilon n dizisi neydi? Eşittir supremum x eleman i için mutlak değer gnx eksi g. Bunları diğerine yazarsak supremum x eleman i aralığında gnx'imiz neydi? Bakın burada bir eksi x çarpı x üzeri n. bir eksi x çarpı x üzeri n'di. Eksi sıfır yazmaya gerek yok. Bu şekilde aldık. Şimdi x'imizin değer aralığı nedir? sıfır ile bir, yani pozitif bir sayı. Problem yok. Şöyle düşünelim. Geç burada bir problem oluşabilir. sıfır ile bir kapalı aralığında. Burada problem oluşturmayan şey şurası değil mi? N pozitif, x pozitif. Dolayısıyla şurası pozitif oluyor. Bizim için önemli olan nokta şurası. sıfır verdiğimizde bir eksi sıfırdan değil mi? Bir problem yok. Yani pozitif çıkıyor. bir verdiğimizde sıfır çıkıyor. Yine sıfırda da bir problem oluşmuyor. Demek ki mutlak değerden olduğu gibi çıkarabiliyoruz. Yani bir eksi x çarpı x üzeri n olarak çıkartıyoruz. Şimdi Ee, şöyle yanlış yazdım. Mutlak değerde böyle çıkarıyoruz ama supremum duruyor. Supremum x eleman i için bir eksi x çarpı x üzeri n. Peki bu ifadenin supremumu ne olur acaba? Yine x'imizin aralığı sıfır bir kapalı aralıktı. Burada bakın sol uç yani sıfır verdiğimizde şurası bir ama burası sıfır olacak. Cevabımız ne çıkacak? sıfır çıkacak. X eşittir sıfır için cevap sıfır çıkıyor. bir verirsek peki ne olacak? bir eksi birden burası sıfır, burası bir yapacak. Dolayısıyla x eşittir bir için cevabımız yine sıfır yapacak. Yani buradan şunu söylemek istiyoruz. Burada oluşacak cevabımız sıfır olacak. Yani bu bir sıfır dizisi oluyor şu şekilde. Bunun da limitini aldığımızda limit n giderken sonsuza epsilon n bu da eşittir. Limit n giderken sonsuza sıfır, o da eşittir sıfır olacağından, olduğundan diyelim. G N düzgün yakınsardır G'ye. Bakın yine bütün şartları sağlattık. O halde Dirichlet testinden verilen seri düzgün yakınsaktır diyoruz. Ve bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.